gün bütün dişliler Döner şanlı şanlı çarkımız bizim Gökten bir el yaşlı gözleri siler Şenlenir evimiz barkımız bizim Yokuşlar kaybolur çıkarız düze Kavuşuruz sonu gelmez gündüze Sapan taşlarının yanında füze Başka alemlerle farkımız bizim Kurtulur değil Ahlak ve iman Görürler Nasılmış Neymiş kahraman Yer ve gök Su vermem Dediği zaman Her tarlayı Sular arkamız bizim Görüyorsun değil mi Türk'ün? ...bizi kimse yenemez, e biz böylelerin var ya... ...bize silah ne olsun tesir etmez... ...bizde bu iman oldukça... ...bizi kimse yenemez. Gideriz... ...Nur yolu da gideriz... Taş bağırda ...sular dizde gideriz... ...bir gün akşam olur... ...biz de gideriz... ...kalır dudaklarda... Allah onlara şehadeti nasip etti ee, İnşallah sizler de birer şehit adayısınız ee, Biz de ömrümüzün sonuna kadar bu şekilde yaşamaya niyetliyiz ee, Allah hepinizden razı olsun